Yoğurt kovasından bugün sizlerle atkı yapımını paylaşacağım. Öncelikle bu dil çubuklarına ihtiyacımız var. Bir de yoğurt kovamızın üst kısmını bu şekilde çubuklarımızı ölçerek kesiyoruz. Daha sonra altına çift taraflı bant yapıştırdım ben. Çift taraflı bant yapıştırdıktan sonra şu şekilde kendi göz kararımca çubuklarımızı yapıştırdım. Daha sağlam olması için de dış tarafına da şöyle bantla geçiş yaptım. Şimdi atkımızın yapımına başlayalım. İlk önce şöyle bir herhangi bir çubuğa şu şekilde bir düğüm atıyoruz. Elimizin gevşek olmasına dikkat ediyoruz yaparken. Şimdi bu şekilde ilmeklerimizi geçiriyoruz. Elimizi sıkı tutmuyoruz. Bu şekilde gevşek olması ilmeklerimizi alırken diğer sıramızda kolay ve basit olmasını sağlayacaktır. Bu şekilde hepsini dil çubuklarımıza geçiriyoruz. Yani şöyle yaparken şu şekilde doluyoruz. Elimizi ve ipimizi sıkı tutmuyoruz. Şimdi ilk başladığımız yere geldik. İlk başladığımız yere geldiğimiz zaman ipimizi artık bu şekilde ön tarafta tutuyoruz. Ve ilk ilmeğimizi şu şekilde geçiriyoruz. Evet. Yine bu şekilde bütün ilmeklerin üzerinden bu şekilde geçişini yapıyoruz. Her bir ilmekten dediğim gibi ipimizi kesinlikle serbest bırakıyoruz ki geçirmesi daha kolay olsun. Örgüye yeni başlayanlar ve okul öncesi eğitimde yapılan bir çalışmaymış bu. Bütün ilmeklerimizi bu şekilde sonuna kadar geçiriyoruz.
Bunu rengarenk de yapabilirsiniz. İplerinizi bir yerden sonra kopartıp başka bir renkte bağlayabilirsiniz. Bütün işlem bitene kadar, istediğiniz uzunluğa gelene kadar bu şekilde devam ediyor. İstediğiniz uzunluğa geldikten sonra da kesme ve kesme işlemini de göstereceğim. Dediğim gibi ben tamamını yapmayacağım. Sadece şu an mantığını göstermek için anlatıyorum. Küçük bir atkı yapacağım yani sadece. Sizler dediğim gibi uzunluğunu istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Yani yapacağınız işlem artık bundan sonra bu olacak. Ben biraz ördükten sonra daha sonra tekrardan anlatımıma devam edeceğim. Şimdi atkı ördüğümüz atkımız şimdi bu kadar oldu. Şöyle uç kısmı da bu şekilde. Aynı işlemi tekrarlıyorduk. Tekrar göstereyim. Uzunluğu bu şekilde olana kadar bu şekilde ilmeklerimizi atmıştık. Ben küçük bir atkı yapacağım. Şimdi iki renk uygulamasını geçişi de göstereceğim. İki renge nasıl geçebiliriz diye. Daha sonra kesme işlemini ve nasıl bitiş olduğunu göstereceğim. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu şimdi bu şekilde, iç kısmı da bu şekilde oluyor. Bu şekilde de şöyle göstereyim. Uzanma şekli. Daha büyük kovalarla daha büyük, bu 5 kiloluk zannedersem 5 kiloluk ya da daha büyüklerle daha büyük şeyler, atkılar yapabilirsiniz. Bere de yapabilirsiniz. Şimdi bu şekilde devam ediyorduk.
Dediğim gibi uzunluğu istediğiniz boyutta olana kadar bu şekilde ilmeklerinizi atmaya devam ediniz. Şimdi ben ikinci renge geçişi göstereceğim. İkinci renge geçerken istediğiniz herhangi bir renk, istediğiniz aralıklarla böyle bu şekilde kesiyoruz ipimizi. Kestikten sonra şöyle bir düğüm atıyoruz.
Ne oluyor ya dışarıda? Sirenler dedi.
Ömercan ya.
<laughs> Ne oluyor?
Şimdi bir düğüm attım. Bu düğümü daha sonradan iç taraftan <clears throat> toplayıp kesebilirsiniz. Normal devam ediyorum. Bu şekilde. Bu düğüm içte kalacak. Daha sonra dediğim gibi içte kaldıktan sonra uzayan kısımlarını kesebilirsiniz. Şöyle. Bu şekilde yine devam ediyoruz. Dediğim gibi ben küçük bir atkı yapacağım. Sadece göstermek için bitişlerini. Evet, ikinci rengimizin geçişi de bu şekilde oluyor. Şimdi ben bir sıra öreceğim. Bir sıra bu sadece geçişini göstermek için yaptım. Mesela iki sıra örersiniz. Daha sonra ipinizi değiştirirsiniz yine aynı şekilde. İşte 3 sıra, 4 sıra, 5 sıra. Daha sonra işte 5 sıra beyaz örüyorsanız ipinizi kesip düğümcük atıp daha sonra daha farklı renkler yapabilirsiniz. Birer sıra da yapabilirsiniz. Şimdi bir sıra böyle ördüm ben. Bu şekilde. Şimdi bitiş kısmına da gelince şöyle uzun ipimizi bırakıyoruz. Kesiyoruz ipimizi. Daha sonra şu şekilde ilmeklerimizi çıkartıyoruz. Çıkardığımız ilmeğin içerisinden ipimizi geçiriyoruz. Bu şekilde. Bir çöp kovasının şeyleri oluyor ya, böyle büzgü çöp kovaları, o şekilde toplayacağız ilmeklerimizi. Şimdi bütün ilmeklerimizi bu şekilde toplayalım. Dilerseniz siz şeyle de yapabilirsiniz. Tığla da yapabilirsiniz geçişlerini.
Evet. Her ilmekten geçiriyoruz ipimizi. Diğer uç kısmını da aynı şekilde yapınız. Evet, bu şekilde ilmekleriniz kaçtığı zaman bu şekilde de toplayabilirsiniz. Bütün ilmekleri benim topladığım gibi toplayın. Şimdi bu şekilde ilmeklerimizi topladık. Topladıktan sonra bu şekilde uç kısmını büzüyoruz. Şuradan da geçirelim. Büzdükten sonra uçlarına isterseniz, dilerseniz pompon takabilirsiniz. Büzme işlemi de bu şekilde oluyor. Şimdi bir de pompon takalım. Şimdi böyle ben bir tane pompon hazırlamıştım. Pompon takımı da böyle bir tığ yardımıyla şuralardan, kenar yerlerden, boşluklardan pomponumuzu geçirelim. Dediğim gibi yani şu kısmı şey yapmayın çünkü bu kısmı renk geçişini göstermek için yapmıştım. Diğer kısmı da aynı şekilde toplayacağız ve pomponlarımızı taktıktan sonra atkımız olacak. Dediğim gibi daha büyük şeylerle de yapabilirsiniz. Bu şekilde pomponumuzu bağladık. Şöyle bu ara yerlerden de geçirebilirsiniz. Yani pomponu istediğiniz şekilde uç kısmına sabitleyebilirsiniz. Evet. Şöyle ipliklerimizi de keselim. Şuradan.
Evet, diğer uç kısmını da aynı şekilde toplayıp yapabilirsiniz. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bu kısmı da aynı şekilde toplayıp pomponunu taktıktan sonra atkımız hazır. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin.